İsrail-Filistin gerilimi. Abluka altındaki Gazze'den İsrail'e roketler fırlatıldı. Hamas, İsrail'e operasyon başlattığını duyurdu. İsrail savaş alarmına geçti. Gazze'ye saldırı başlatıldı. Gazze şeridinden Hamas militanları İsrail'e sızdı. Çok sayıda roket eş zamanlı olarak birçok kente fırlatıldı. Aralarında Tel Aviv'in de bulunduğu birçok kentte sirenler çalmaya başladı. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları Aksa Tufanı ismini verdikleri operasyonda beş bin roket ve havan fırlattıklarını duyurdu. Elinde silahı olan herkesi İsrail işgaline karşı birleşmeye çağırdı. Filistin halkının yeniden devrim yaptığını ve bir devlet kurma projesine geri döndüğünü söyledi. Sevgili izleyiciler, Gazze'ye saldırı anına ilişkin canlı görüntüler de ekranlarınıza geliyor. Sağ tarafında ekranlarınızın siyah dumanların yükseldiği noktada işte bir saldırı sonrasına ilişkin görüntüler yansıyor. Evet, İsrail'in acil yardım servisi Kızıl Davut Yıldızı saldırılarda bir İsraillinin hayatını kaybettiği, on beş kişinin ise yaralandığını açıkladı. İsrail şu dakikalarda Gazze'ye saldırı düzenliyor sevgili izleyiciler. Gerçekleşen Hamas'ın saldırısına karşılık şu dakikalarda veriliyor İsrail Silahlı Kuvvetlerince. Evet, görüntüler ekranlarınıza yansıyor. İsrail ordusu da ardından Gazze şeridine saldırı başlattığını duyurdu ki ekranlarınıza o görüntüler de şimdi geldi canlı olarak. Ülkenin Savunma Bakanı Yoav Gallant hazır durumda olan yedek askerleri göreve çağıran kararnameye de imzasını attı. Yeni görüntü ve gelişmelerle ilerleyen dakikalarda tekrar birlikte olacağız.